Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle harika bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimizin adı nokta çalışması. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet resim kalemi, sulu boya ve keçeli kalemler. Haydi şimdi resmimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi iki rakamıyla iki tane sevimli kuş nasıl çizilir onu göreceğiz. Dört tane iki yan yana yazacağım ve bunları birleştirerek sevimli iki tane kuş oluşturacağım. Şimdi birlikte bu çalışma nasıl oluyor görelim arkadaşlar. Resim kağıdıma büyükçe bir iki yazıyorum. Bir tane daha iki yazıyorum. Üçüncü ikim ve dördüncü iki rakamımı da çizdim arkadaşlar. Şimdi bunları birleştireceğim. Evet, kuşlarım yavaş yavaş belirginleşmeye başladı. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi kuşlarımın kanatlarına geleceğim. Ama ilk önce şu alt kısımları ikilerin birleştireceğim. Buradan kuşumun kanadını tamamlıyorum. Şurada büyük bir dal parçası yapacağım. Buradan kuşumun ayaklarını çıkartacağım. Aynı işlemi diğer kuşuma da yapacağım. Evet, buradan da kuşumun kuyruk kısmını yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane sevimli kuşumu oluşturdum. Ve şimdi keçeli kalemle kuşlarıma nokta çalışması yapmaya başlayabilirim artık arkadaşlar.
Evet, ben sulu boyamı aldım ve bir tane çay altına su doldurdum arkadaşlar. Parmağımı kullanarak arka fonu doldurmaya çalışacağım. Ee, kuşları ön plana çıkartmak için arkayı hep tek renk dolduracağım. Bazılarında minik dokunuşlar yaparken bazılarında da büyük dokunuşlar yapacağım. Arka zemini olabildiğince doldurmaya çalışacağım. Bu şekilde dolduracağım arka tarafları arkadaşlar. Bol bol mavi olsun istiyorum. Birazdan bu doldurduğum kısımların aralarına daha minik dokunuşlar yapacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Sulu boyamı sulandırmaya da devam edeceğim bu arada. Şöyle size göstererek yapmak istiyorum. Aslında kuşları da kapatıp sıçratma tekniği de yapabilirdik ama nokta çalışması olduğu için parmaklarımızla dokunuşları daha uygun buluyorum. Bu şekilde arka planda boşluk kalmayana kadar dolduracağım.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, lacivert bir keçeli kalem olabilir. Bu kalemlerle çalışmamız kuruyunca arada kalan kısımları noktalama işlemiyle tamamlayacağız ve hiç boş yer kalmayana kadar noktalama işlemine devam edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar kalan boşlukları doldurmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki aşamaları fotoğraflayarak size yollayacağım. Sizler de videoyu durdurarak nerelerin nasıl noktalama işareti yapıldığını videodan bakarak görebilirsiniz. Kuşlarımın ön plana çıkması için arka fonu hep mavi ve tonlarında farklı daireler kullanarak tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde. Ve şimdi kuşlarımı boyamaya, yani kuşlarımda noktalama işareti yapmaya başlayabilirim artık. Bu şekilde son noktalama işaretlerimi yapıyorum arkadaşlar. Ve çalışmamı tamamlıyorum. Sizlerden de geri dönüşler bekliyorum. Eminim harika çalışmalar yapacaksınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.